Merhaba arkadaşlar. Trakya'nın en çok izlenen YouTube kanalı Trakya T V'den hepinize merhabalar. Bugün yine güzel şehrimiz olan Vize'ye geldik. Ee, Vize'nin bizim için ayrı bir önemi var. Çünkü biz de buralı olduğumuz için sık sık gelip gidiyoruz. Gelip gittikçe de bu güzel yeri sizlere çekip paylaşıyoruz.
Evet arkadaşlar, vizemizde birçok e, kültürel mirasımız olan tarihi yerler var ve onları sırasıyla gezmeye devam ediyoruz. Ve daha önceki drone videomuzda attığımız antik tiyatro kısım var ve oraya gideceğiz. Oranın videolarını, fotoğraflarını çekeceğiz.
Evet.
Ve sırasıyla güzel yerleri gezmeye devam ediyoruz.
Ee, bu arada takipçi sayımız on bine yaklaştı.
Evet.
Şu an dokuz bin dört yüz civarında falan bir altı yüz kişiye ihtiyacımız var. on bin olursa güzel de bir çekiliş videomuz olacak yine Trakya genelinde. İnşallah bu arada videomuzu da izleyip destek için abone olursanız seviniriz. on bine bir adım daha bizi yaklaştırmış olursunuz.
Evet, artık bu videomuzda da e, geri kalan altı yüz kişiyi tamamlayı umuyoruz arkadaşlar.
İnşallah fazlasıyla da tamamlamış oluruz bu.
Bugün e, vize sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Çömlektepe'ye çıktık, kaleye çıktık ve park yerine gezdik. Bugün sokaklardayız. Yavaş yavaş gezeceğiz ve turumuza yavaş yavaş başlıyoruz. Evet arkadaşlar, e, vizemiz tarihi açıdan çok önemli bir yerde. Her geçen gün tarihi olaraktan işte Çömlektepe olsun, e, bunun gibi birçok yerler çıkıyor ve şu an caddede gezmeye devam ediyoruz. Ve bunun gibi yerleri gezmeye devam edeceğiz. Ve vizeden de gelen birçok vize bölgesinden gelen takipçilerimiz var. Onlardan da güzel sorular, güzel cevaplar almaya devam ediyoruz. İstişare halindeyiz.
Covid nedeniyle çok fazla dolaşamadığımız için yakın bölgelere kısa koşu yapmak zorunda kalıyoruz. Bu arada oradaki insanlarla bir iki röportaj halindeyiz. İnşallah bu sıkıntıyı atlattıktan sonra daha güzel videolarla karşınızda olacağız. Merhaba abi. Abi bir iki soru sorabilir miyiz? Trakya T V'den geliyoruz da. Abi korona nasıl gidiyor bu arada, onu soralım sizlere.
Bizim koronamızı kardeşim burada çok güzel.
Çok güzel.
Hiç yok.
Hiç yok.
Hiç yok bu anda.
En güzel abi.
Atlattık yani geç, geçti hepsi.
Aman abi atlatalım da en kısa zamanda.
Atlatalım inşallah da bakalım.
Biz abi Çerkezköy'den Trakya T V adına Tamam, YouTube kanalımız var.
Herkes geziyor şeyde mi?
Geziyoruz abi, çekim yapıyoruz.
YouTube'da mı?
YouTube abi, Trakya bölgesinde.
Tamam. Trakya çok güzel. İyi yapmışsınız.
<laughs>
Hoş gelmişsiniz imtihan vizemize. Yani çok güzel yerlerimiz vardır.
Hoş bulduk abi.
Gezecek yerlerimiz vardır burada.
Var abi var, evet. Şu kaleye falan çıktık oradan.
Yani evet, oralarda daha güzel.
Çıktınız mı oraya?
Ha, tamam.
Çıktık abi.
Bu çok güzel bir seyir tepesi, yani seyir te terasımız vardı ileride. Yani gezecek yerlerimiz güzel.
Antik tiyatroya giremedik, etrafını telle çevirmişler.
Yani ancak ancak o kadar karışık.
Tamam.
O kadar o kadar orada kaldı.
Evet. Sit alanı olduğu için herhalde.
Orada kaldı. Yani istersen çay söyleyeyim ileride şurada.
Sağ olun abi, Allah razı olsun.
Oldu. Bakalım size de kolay gelsin.
Gitmiş kadar oldu, teşekkürler. Sağ olun, teşekkürler abi.
Vallahi da bu anda yok yani.
<laughs> Ama olmasın abi bu saatten sonra.
Yok şey, yok şeye göre takip ediyoruz. İyi yani. Kırmızılık yok. Her taraf iyi mi? Tamam mı? Masmavi oldu.
İnşallah atlatacağız abi Allah'ın izniyle.
Atlatacak da aşılara gelsin. Hadi siz gençliğin bir şey yok size ama biz tekavütler affedersiniz.
Ya bu zamana kadar atlatmışız abi, bu saatten sonra inşallah artık bitmeye başladı.
Yok yok çok şükür hiç yok. Ya biz ya koluyuz daima şeye çıkıyoruz yani hep, hep boşluk yerlere.
Temiz açık alan abi.
Temiz hava ama biz belli kişilerle şey yapıyoruz.
Burada ormanda bol olduğu için abi. Aynen abi, en iyisi.
Yani öyle mesela topluluğa girmeyiz.
Zaten maske sürekli zaten.
Ama maskeler hepsi kesinlikle. Hadi size iyi günler, kolay gelsin.
Çok sağ olun abi. Hayırlı günler.
Kale mevkiinde drone çekimleri ve buradan e, Çakıl'da çekimlerimizi yapacağız. Ve buradan takipçilerimize selam olsun. Trakya T V'yi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Şöyle bir yavaş yavaş ilerleyelim. Selamünaleyküm. Merhaba abi, Trakya T V. Yukarıda bahsettiğimiz gibi şu an e, Çömlektepe arkamızda. Şurası arkeolojik kazı olarak güney kısmı yapılmış ve Trakya'mız için gerçekten çok önemli bir yer ve Türkiye Trakya'sında Doğu Roma olarak bilinen Romalardan kalma ilk burası tiyatro örneğidir ve çok önemli bir tarihi eserdir. Şu alt kısmı kazılmış. Şu an e, yüzde kaçı kazılmış tam bir net bilgimiz yok. Etrafı çevrelenmiş. Şu an içine giremiyoruz. Son durum bu şekilde. Yani gördüğümüz kadarıyla çok güzel bir yapı. Herkesin gelip görmesini tavsiye ederiz. İnşallah geri kalan kısmı da ortaya çıkar ve Trakya'mıza kazandırılan bir tarihi eser olarak kalır.